Arkadaşlar selam, son iki maça geçiyorum. Ee, Golden State Brooklyn. Daha önce gerçi Miami Toronto yapalım. Miami Toronto'dan bugün niye çekindim arkadaşlar? Dinlenmeden oynayacak bir Miami var. Dün dedik altı, yedi, dört, beş e, kazanır farklarla. Öyle yaptı. Artı iki yüz on buçuk baremine çok takılmıştım. bir ve iki yüz on buçuklarda aşılır demiştik. Onu da yaptılar. iki yüz otuz beş sayı çıktı. Zaten dün e, Boston maçı hariç e, bütün maçlar üste gitti arkadaşlar. Miami Toronto maçından bugün çekiniyorum. Şöyle, hem dinlenmediler. Dinlenmiş bir Toronto var. <clears throat> Gücü yetmez Toronto'nun, eyvallah, ama baremi de aşağı çekmişler arkadaşlar. Yani işin matematiğinde çıkan iki yüz on üç on dörtler var. Takip ettiğim site yüz on yüz üç gibi bir skor vermiş. iki yüz on üç. Bizim sitede açılan iki yüz sekiz sekiz buçuk gibi barem var. Normalde geçenlerde oynadıkları maç arkadaşlar yüz dört doksan dokuz bitiyor. on gün önce. Miami kazanıyor. Yani iki yüz üç sayı oluyor. Yine öyle bir maç olması muhtemel çünkü VanVleet e, Toronto'da belli değil arkadaşlar. iki üç maç kaçırdı galiba. Eğer oynamazsa iki yüz sekiz buçuklar da aşılmayabilir, onu söyleyeyim. Oynarsa da aşılabilir arkadaşlar. Ee, buna bir dikkat edin. Maç öncesi bir on beş yirmi dakika önceye falan bırakın bu bahsinizi. Sayı anlamında. <clears throat> Artı tereddütte yine kaldım. Açık söyleyeyim, hani dümdüz Miami kazanır. bir buçuk iki buçuk alabilirsiniz. Diğer taraftan da altı buçuk yedi buçuklarda Toronto fark yemez, al-, alabilirsiniz arkadaşlar. Öyle bir maç bana öyle yansıdı. Dinlenmiş olsaydı Miami dümdüz üç buçuk dört, dört buçuk beşler ve üstte de taşıyabileceğini söyleyecektim. Çok da uzatmayacağım arkadaşlar. Çok çekmişler aşağı. iki yüz sekiz buçuğa çekmişler. Genelde yalnız N B A yıllardır takip ettiğim için iki yüz on açıldığı vakit arkadaşlar, barem altında açıldığı vakit e, alt bitiyor bu maçlar. Yani öyle bir durum var bu maçın. Genel istatistikleri de böyle. Benim takibim de bu şekilde.
Denenebilir. Ama sayıya çok bulaşmayı uygun görmediğim bir maç olduğunu da söyleyeyim. Geçiyorum bunu arkadaşlar. Golden State Brooklyn maçı. Sayıya açık arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Son iki maçında zaten yine kazandı ve yüz yirmi baremlerini aşarak kazandı Golden State. E, N B A'nin en iyi iç saha takım tak-, e, takımı ve diğer taraftan Brooklyn en iyi deplasman takımı ama handikap var bugün. E, bir süredir oynamayan Durant oynamayacak. Her şeye rağmen Kyrie Irving deplasman maçlarında oynuyor. James Harden oynayacak, dinlendi. İstekli olur bugün. Maç sayıyı açık. Matematiğinde iki yüz on dokuz yirmilerde çıkmış. Bizde iki yüz otuz buçuk açmışlar. Benim baktığım site yüz on altı, yüz dört, iki yüz yirmi yani skor vermiş. on iki on üç handikaplara gitmiş burası. Yine çok tavsiye etmiyorum bu kadar handikapı. Golden State yapabilir arkadaşlar. Ama işin hakkı bu maçta bir eksi dört buçuk beş buçuk handikapla Golden State'in kazanacağıdır arkadaşlar. Diğer taraftan bir ve iki yüz otuz buçuk üst yine denenir bir maçtır. Ufak rakamlarla tek maç olarak üç lira beş lira keyfi bakmak kaydıyla bir ve iki yüz otuz buçuk üst açılmamış gerçi, ben baktım ama benim sitemde bir iki altmış oranı vardı. Açıldığı vakit iki, iki onlarda bir orana tekabül eder arkadaşlar. Noktalıyorum. Bol şans diliyorum arkadaşlar. Saygılar, iyi akşamlar. Görüşmek üzere.